Burada Akali gel kardeş. Gel bir versus bir atalım gel. Şaka yaptım. Bizim ekip, ekip gelecek birazdan. Beni görün, beni görün, beni. Videomuza hoş geldiniz dostlar. Bugün Olaf'la jungle döneceğiz yine. Olaf metadaki en güçlü şampiyon biliyorsunuz. Lig kasmak için birebir. Şu anda elomuz elmas. Ben de elmas olacağım. Eğer bu maç kazanırsam, kaybedersem e, seriden düşeceğim. Benim için önemli bir maç. Ona göre tryhard oynayacağım. İlk skillimizi tanıtayım. İlk açtığım skill, e, üçüncü skillimiz yani gerçek hasar vuruyor. Çok güçlü bir skill. Gerçek hasardan kastımız karşıdakinin e, istediği kadar defansı olsun, ne olursa olsun yine aynı hasarı vuruyor. Yani o yönden çok güçlü bir skill ve her vurduğumuzda cooldown'lı, yani bekleme süresi düşüyor. E, Olaf'ın pasifi e, canı azaldıkça saldırı hızı ve e, şey kazanıyor. E, saldırı gücü kazanıyor. Bu yüzden çok güçlü bir şampiyon. E, bir yirmi beş taktiği yapacağım. Tryndamere de yapacak. Watt'tan gördüğüm üzere direkt o da şeye gelecek. Bu yüzden hemen şunu seriden dönüyorum. Veya bana baskına da gelebilir. Ali bana yardıma gelirse iyi olur. Şöyle devam ediyoruz. Bakın canım azaldı. Yine de daha e, çarpımı beklettim biraz. Ali şuradan hemen Scuttle'a doğru yürüyorum. E, mid'deki arkadaş. Tryndamere şu anda gözümü bir tık korkutuyor. Gelecek muhtemelen. Aha. Vayne beni gördü. Geri çıktı. Bu Scuttle'ı almam çok önemli. Neden önemli? Ee, Ejder, e, Ejder görüşünü sağlamak için e, bu Scuttle'ı almamız lazım. Üçüncü skill'i fulluyoruz. İkinci skill'imizin özelliği ise can çalma ve saldırı gücü e, veriyor. İkinci skill'imiz de çok güçlü. E, ilk skill'imiz ise balta fırlatıyor. Bu yüzde otuz e, slow veriyor. E, bir de baltayı gidip aldığımızda dört buçuk saniye cooldown'unu geri veriyor bize. Hemen geliyorum oraya. Hemen geliyorum oraya. Telefonum çalıyor. Bir saniye. Telefonum çalıyor. Şu anda hiçbir şey göremiyorum.
Ultim geldi Tuğ.
Hı.
Takımımız gerçekten güzel ilerliyor şu anda. Şu F P S dropları falan beni benden alıyor gerçekten şu anda. Hemen aha. Orianna'ya gitmem lazım. Manam yok ama e, yine de gideceğim.
Tutuşturun bekleseydik ya.
Sıkıntı yok.
Aldım o kili de.
Şu an hiçbir şey yapacak şey
Prime beni kesebilir. Kaçmaya çalışacağım. Çok güzel.
İtme de yaklaşamazsın.
O kili de çıkarttık oradan. Benim acilen şurayı da alıp hemen oradan bir e, ejdere doğru gitmem lazım.
Geldim.
geldi.
Aa, yanlışını attım.
Çok güzel. Oradan kill çıkarttınız hemen. Bakın Malphite geliyor. Malphite'ı şöyle bir slow attım size yetişmesin diye. Malphite'ı çok güzel tuttuk burada.
Biz killimizi aldık, çıkalım bence çatışmadan.
Ejderi e, alabilir miyiz? Yoksa Trine geliyor. Bakın.
Ne yapıyor?
Trine içeriye atladı. Şuna hemen bir paket etmemiz lazım seriden. Bu hatasını e, telafisiz bırakmamak lazım. Şöyle tuttuk. Çok güzel. Şimdi e, bizimkilere hemen bir yardıma gidelim. Öldü mü Orianna? Yapacak bir şey yok. Bu tarafa çek ejderi. Çok güzel. Şuradan hemen ejderi de alırsak.
Riskli mi ya?
Bence çıkabilirsiniz oradan ejderha. Bir dahaki tur alırız, çıkın.
Tamam, çıktı.
Çok minyon kaybedeceğim.
Ben tutarım.
Hayır. Bozma. Lütfen.
Bunlar başladı, yetişirsiniz, gelin. Onlar hata yapıyor şimdi.
Aynen. Ben bizimkileri bekleyip öyle dalacağım. Şu Malphite'ı bir çıkartalım. Malphite bizi çıkartacak. Paket edecek. Şurada Vayne'i de aldık. Şöyle bir ona da bir kase. Ultisi yoktu onun. Onun ultisi yoktu. Daha yeni attı. Çok güzel. Ejderi aldık beyler. Muazzam bir takım oyunuyla ejderimizi de alacağız şimdi.
Ha.
Alev ejderi. Hemen Q spamlıyorum arkadaşlar. Serice kombolarımı yapıyorum. Hemen ejder.
Karşıda Jinx var değil mi? Şöyle yapıyorum.
Yok, Vayne var. Vayne var.
Yapar. <laughs> Ben Mali'ye gönderme.
<laughs> E, abi oyun ta
Mali'ye gönderme. <laughs>
oyun takımı sıfır. Şuradan şöyle bir devam ediyoruz. Şu anda benim ejder koridoruyla işim bitti arkadaşlar. Ben şu anda Fiora'ya oynayacağım. Fiora zaten önde. Hatta Fiora kardeşim geleyim şunu alalım. Şunu alalım. Müsaitse neye.
Aha Train geldi. Train'a fokus. Şöyle.
Öyle yapınca adamın hasarı mı bozuluyor lan?
So.
Ben çıktım oradan. Hadi inşallah alacaksın onu.
Ben güzel oynayamadım. La canlara bak. Orada havadaydı zaten adam.
Hadi devam ediyorum.
Ha, sen ona ulti mi bastın?
Tamam biraz
He, iki, de öncekinde de aynısıydı.
Allah Allah.
İkidir aynısı bozuluyor mu anlamadım ben de. Bir şey oluyor orada.
Bozuluyor herhalde artık. Var mı ulti?
çok güzel. Bir kilimizi aldık şuradan. Şöyle gitmesine yardım edelim. Şuradan kuleyi açacağım arkadaşımızın hemen. Bu çok güzel oldu. Buradan kill çıkartmamız. Size gelebilirim bot şimdi. Ee, hemen şu Blue'umu da alayım. Söylediğim gibi Q spamlamak için.
Lan.
Geliyorum oraya.
Allah kahretsin.
Ha, evet.
To beni de pikse çevirmezse.
Evet.
<laughs> Tam zaman.
Bunları da izlettim. Yani görüyorsunuz arkadaşlar.
Tekrar gireceğim.
Takımı e, kimin taşıdığı belli ortada.
Gel bu tarafa doğru. Trine burada.
Hemen arkadan geliyorum ama beni bekleyebilir misiniz? Şöyle slow'umu da vurdum.
Biz üç v üç v iki alıyoruz zaten Muco. Heh.
Şuradan kuleleri, kuleyi açmaya da yardım ediyorum.
Oy gördünüz mü beni?
Mal.
<laughs> Ne faillettim adamı.
Çok güzel. Şuradan devam ediyorum. O son hiti yemiyoruz.
Vurun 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 vurun.
Vurun. <laughs> Vurun kuleye.
Ejderi dönüşte alalım.
Aynen. Bakın vade açmış adam. Mid'den bayağı bir yarıyor Akali kardeş. Hemen base atıp ejdere koşmamız lazım. Bakın ejdere giriyor. Gördünüz. Beyler e, Apo sen e, hemen koş koş koş. Gel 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 gel. Ejder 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 ejder.
Ultim var.
Benim de var. Yok.
Tamam. Benim de var. Oynadık oraya beyler. O ejder bizim kardeşim.
O zıplatmam var demek istedim herhalde.
Çalar. Keyfime bakarım. Bir de şuradan şöyle bir hareket yaptık. Gel kardeşim. Gel gel. Hop.
Hmm.
Kaçma. Gel buraya. Size doğru kaçıyor beyler. Tryndamere. Şuradan geliyor size doğru. Yapma bunu bana. Ben şuradan gideceğim.
Allah vuramadım lan.
Bizimkiler ölüyor ya. Koşun yardım edelim.
Evet, ölmüyormuş.
Bu da biz de ölmeyelim bir tık.
Geliyorum. Aslında ikiye iki oldu. üçe üç kaldık. Alırız orayı. Her türlü. Güzel bir combo geldi. Hadi bakalım. Buradan Akali gel kardeş. Gel bir vs bir atalım gel. Şaka yaptım. Bizim ekip, ekip gelecek birazdan.
Pardon tu.
Beni görün, beni görün, beni. Ona devam etmezsen Apo arkada Akali'ye. Apo
Lan ne bileyim ya.
Akali parçaladı bizi ya.
To itince ben de almaya çalıştım.
Burada report edeceğim ilk insan e, Alistar. O rakibi itti diye. İkinci report edeceğim insan da Yasuo kovaladı diye. Yapacak hiçbir şey yok. Söylediğim gibi bu takımı bozuyorum gibi bir şey artık yani. Her maçta böyle şeyler yapılmaz ki arkadaş. Birisi geçer yanlış pozisyon aldım diye oyun on beş dakika uzar. Şu ejderin oraya doğru e, toplansak güzel olur. Bu arada çok dipte durursak Malphite güzel bir komboda perişan edebilir bize. Ejder'e dalalım mı? Seriden alalım mı? Ee, yoksa Malphite'a pozisyonu bak. Malphite'i gördün Apo. Canı azalınca aha Trine.
Train teptim ben.
Tamam şuradan. Şu Trine'a vuruyorum ben. Ejder'i bıraktım.
üç kişi zıplattım.
O basamadım.
Tamam ben de Akali'yi aldım arkada.
Helalle ultisiz aldık. <laughs> Vallahi ben ultiyi atamadım.
üç kişiyi attığımda menzilim mi yetmedi? Refleksim mi yetmedi?
O adam adamlara dalıyordum, odaklanamadım. Ya görmedim.
Şuradan midden de güzelce bir yarabiliriz.
Baron iki kişi alabilir misiniz ya?
Baron'u alabilir miyiz aslında? Deneyelim mi? Zaten oyun bitmeyecek.
Onu deneyelim ya, alabiliriz. Can çalmam var.
on saniyede onların bir de yürüme süresi var. Aldınız. Siz bekleyip bir T F atın.
Base atıyorum seride. Çok güzel oldu. Baronumuzu da aldık. Ejderimizi de aldık. üç tane ejder artı baron, yani muazzam bir jungler olarak devam ediyoruz şu anda oyunumuzda. Trine'a biraz böyle e, tabi fark attı. Kardeşimin yine de eline sağlık.
Önce kurt. Koş bu tarafa doğru.
Geliyorum.
Orianna'yı da bekleyelim. Fiora'ya dalacaklar mı?
İki kişi Fiora'da. Eğer Akali'yi tekleriz diyorsanız. Aha.
Çık çık çık.
Tamam. Ne yapıyor bu? Ultisini de aldık Tryndamere'in. Fiora yarayacak. Şuradan biz şöyle şeyler yapalım. Hepsi buraya gelmek zorunda kaldı. Şu anda Fiora yarıyor.
Aha.
Bakın.
Oğlum kule altı girmeseydik. Ben girmek için yapmadım lan. Ölmedi mi?
Aa, onun ultisi yoktu. Çok güzel. Çok güzel.
Ne, neyle bir hasarım var la Tuğ?
<laughs> Bilmiyorum ben de. Buna vuralım ya.
Orayı da açarsanız. Şimdi bir de e, botu açıp garantiye mi alabiliriz? Bence devam etmeyin orada. Botu açın. Bir de botu açalım. Sonra zaten üç tane inhibitor artı şeydi. Fiora kardeşimiz yine bir
Ultim var bu arada ya.
Aha, Vayne çok güzel bir hareket yaptı. Gerçekten tebrik ederim Vayne. Adamın kaçması için elinden geleni yaptı.
Bota gidelim hepimiz o zaman toplu.
Şöyle bir balta denemesi. Ah, çok kötü oynadım. Şuradan ben direkt şöyle çok iyi, çok güzel. Oyun biter artık. Böylelikle biz de elmas olmuş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şey
Şöyle elmas olduğumuzu da gösterelim. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten iyi bir şeyler yapmışız demektir. Şöyle seri maçım da bitti. Terfi ettik. Artık elmas. Tabii ki elmas benim için yeterli değil. Ben ee, şampiyonluğa kadar hiç durmadan devam edeceğim. Şampiyonluk olana kadar. M V P'yi kim almış? Çerez Baller almış.
Baba!
<laughs>
<laughs>
Şöyle şeylerimizi de gösterelim. otuz dokuz daha hasar. Akali biraz kastı. Elinize kolunuza sağlık sizin de.
ne demek?
Sağlıcakla kalın.